Evet, değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri izleyen aziz vatandaşlarımız, bugün iki Eylül. Normalde artık yaz döneminin bitmesi ve kış döneminin, sonbahar döneminin başlangıcının olduğu günlerdeyiz. Ama her zaman söylediğimiz gibi iklim değişikliğinin etkisi artık hem mevsimsel kaymalara hem de öngörülemez meteorolojik durumlara e, sebep oluyor. E, orman yangınları maalesef ülkemizin farklı yerlerinde başlıyor, söndürülüyor, devam ediyor. Ben on beş Ekim'e kadar teyakkuz halinde olduğumuzu geçen yılın Kasım ayından itibaren söylüyorum. Bu çok önemli. Ee, yine bugün burada ülkemizin farklı illerinde meydana gelmiş olan e, yangınlarla ilgili bilgi vermek üzere huzurlarınızdayım. Aydın'ın Buharkent ilçesi sınırlarında başlayıp Denizli'nin Buldan ilçesi sınırlarına giden, zaten buralar birbirlerine yakın olan e, lokasyonlar ve burada devam eden yangının enerjisinin düşürüldüğünü dün gece açıklamıştık. An itibariyle bu yangının tamamen kontrol altına alındığını buradan ifade etmek istiyorum. Yine dün akşam enerjisini düşürdüğümüzü açıkladığımız Aydın Efeler'deki yangın, bu da yine arkadaşlarımızın gece boyu müdahalesiyle birlikte tamamen kontrol altına alınmış durumda. Dün akşamki açıklamalarımızda büyük oranda kontrol altına aldığımızı söylediğimiz Bartın Ulus yangını da yine gece boyu arkadaşlarımızın müdahalesi ve çalışmalarıyla tamamen kontrol altına alınmış oldu. Yani dün geceden bu sabaha kadar üç farklı ilimizde üç yangın tamamen kontrol altına alınmış oldu. Şu anda devam eden iki yangın var. Bunlardan birisi önceki gün Eflani'de, Karabük Eflani'de başlayıp yine sınırı olan Haraç ilçesine, zaten lokasyonlar dediğim gibi burada da çok yakın, sirayet eden bir yangın. İkincisi de yine öğleden sonra Kastamonu'nun Araç ilçesinde şu anda içinde bulunduğumuz Akgeçit köyü sınırlarında başlayan ikinci yangın. İkisi birbirlerine yaklaşık beş kilometre mesafede, ancak hali hazırda iki farklı yangın olarak devam ediyor. Bu bölge yoğun ve sık ormanların olduğu bir bölge. Bu tür ormanlarda sadece hava müdahalesi değil, aynı zamanda kara müdahalesini de yoğun bir şekilde eşgüdüm içerisinde yapmak gerekiyor. Ancak zorluklarımız var elbette, çünkü coğrafya e, kimi zaman e, ulaşımı çok zorlayıcı nitelikte, kayalıklardan ve e, kanyonlardan oluşan bölgelerde oluşuyor. Bu anlamda hem Orman Bölge Müdürlüğü ekiplerindeki arkadaşlarımız hem de onlara yoğun bir şekilde destek veren başta valiliğimizin, valiliklerimizin koordinasyonunda AFAD ve diğer kurumlara buradan teşekkür ediyorum. Şu anda hem karadan hem havadan çok ciddi bir müdahale sürüyor. İnşallah akşam saatlerine doğru bu iki yangın içinde güzel haberler vermeyi umuyorum. Değerli basın mensupları, bir Ocak'tan bugüne kadar iki bin dört yüz doksan ikisi ormanda, üç bin üç yüz kırkı da kırsal alanda olmak üzere toplamda beş bin sekiz yüz otuz iki yangınla mücadele ettik. Hakikaten rakamın yüksekliği verilen mücadelenin boyutlarını ve büyüklüğünü ifade etmeye yeter. Bu yıl yaz aylarının başlarında olmak üzere üç dalga halinde yangınlar yaşadık. Birincisi Haziran'ın sonu, Temmuz'un başıydı ilk dalga. İkinci dalga Temmuz ayının sonuydu. Üçüncü dalgada maalesef Ağustos ayının sonuna denk geldi. Elbette sadece e, bizim ekranlarımıza yansıyan ya da kamuoyunun gündemine düşen büyük yangınlardan bahsediyorum. Ancak dediğim gibi toplamda beş bin sekiz yüz otuz iki yangına müdahil olundu. İklim değişikliği ve küresel ısınmayı bir kez daha anmak ve ifade etmek istiyorum. Artık sadece Ege, Marmara, Akdeniz ya da bunlara yakın bölgeler değil, artık Batı Karadeniz'de en az diğer yerler kadar orman yangınları açısından riskli bir duruma gelmiş durumda. Biz elbette bununla ilgili bütün tedbirlerimizi alıyoruz. Kaldı ki hızlı müdahale bu yangınların çok ciddi boyutlara ulaşmasını engelliyor. Ancak her zaman söylediğimiz gibi bizlerin hazır olması, devletin bütün kurum ve kuruluşlarıyla müdahaleye hazır olabilmesi tek başına yeterli değil. Burada ben yine aziz vatandaşlarımızın ferasetine, sağduyusuna ve hassasiyetlerine güveniyorum, inanıyorum. Bundan sonraki dönemde olmak üzere artık bu yangın konusunun mümkün olduğu kadar hassasiyetlerimizi üst düzeye çıkararak engellenmesi yolunda hep beraber omuz omuza vermemiz gerekiyor.
Bireysel farkındalığın toplumsal bir bilince dönüşmesinin öneminden bahsediyorum. Diğer bir konuda zarar gören her yerin hiçbir istisnası olmaksızın tekrar yeşillendirileceği ile ilgili kararlılığımız, bunu da buradan ifade etmek istiyorum. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Kıymetli vatandaşlarımız, yeşil vatanımızın her bir ağacı bizler için ayrı bir değer. Orman dediğimiz ancak sadece ağaçtan ibaret değil. Buradaki bir ekosistemden bahsediyoruz. Bu dünyayı bizimle paylaşan diğer canlılardan bahsediyoruz. İşte orman hepimizin nefesi, gölgesi, bereketi, yani vatanı. Dolayısıyla çocuklarımızın geleceği bizden öncekilerin de bizlere emaneti. Bizim bütün yapmamız gereken bu emanete sahip çıkmak. Bütün uyarılarımız, bütün hassasiyet çağrılarımız da buna matuftur. Ben her bir dalı yeniden yeşertecek, filizlendirecek, çocuklarımıza umut verecek güzel ormanların oluşacağını ve gelecek nesillere bunları emanet edeceğimizi buradan tekrar ifade etmek istiyorum. Bu konuda Milli Eğitim Bakanımıza buradan hasreten teşekkür etmek istiyorum. Yeni eğitim öğretim yılının ilk dersini orman sevgisiyle, ağaç sevgisiyle, tabiat sevgisiyle oluşan bir bütün halinde müfredatlarına eklediler. İnşallah gelecek nesillere daha güçlü, daha yeşil, daha kuvvetli, daha dayanıklı ormanlar bırakmanın burada temelleri de atılmış olacak. Bu genç zihinlere, genç dimalara yeşil vatan sevgisini öğretime başladıkları ilk günden vermiş olacağız. Ben Karabük, Kastamonu, Bartın, Aydın ve Denizli başta olmak üzere son günlerde yangınlardan etkilenen bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun diliyorum. Sene başından bu zamana kadarki mücadelelerimizde birçok arkadaşımız görev aldı. Bunların içerisinden fedai can eden, şehit olan kardeşlerimiz oldu. Hem orman personeline hem de gönüllülerimize ve diğer vatandaşlarımıza, şehit olan bütün kardeşlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Yine bu mücadeleyi birlikte yürüttüğümüz Milli Savunma Bakanlığımız, İçişleri Bakanlığımız, bütün kurum ve kuruluşlarımız, bütün gönüllülerimize de canı gönülden teşekkür ediyorum. Bilgilendirmelerimize devam edeceğiz. Dezenformasyon konusuna bir cümleyle atıf yapmak istiyorum.
Biz doğru bilgiyi hem de vakit geçirmeksizin kamuoyumuzla paylaşıyoruz. Paylaşmaya devam edeceğiz. Dezenformasyon amaçlı hiçbir paylaşıma itibar edilmemesinin özellikle altını çiziyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.